Merhaba, ben Hande. otuz bir yaşındayım. Ablam Gamze otuz dört yaşında. Biz aslında çok mutlu bir ailede büyüdük ama ablam bugünlerde çok mutsuz. Ben de ablamın mutlu olmasını istediğim için onu buraya katılmaya davet ettim. Ablam sevgilisine iki aydır ulaşamıyor. Bu sebepten dolayı onun sevgilisi...
Hande, izin verirsen ben devam etmek istiyorum.
Ben sana yardımcı olmak istiyorum.
Lütfen. Ben hayatımın aşkı, sevdiğim adamı bulmak için buraya geldim. Metin iki aydır ortada yok ve ben onu çok özlüyorum. Metin'i bulmak istiyorum. Bulduktan sonra ya aşkımı kalbime gömeceğim ya da Metin'le geleceğime devam edeceğim. Şu an karşımda olmasını, gözlerinin içine bakıp beni sevip sevmediğini öğrenmek istiyorum. Ya hayatımıza devam edelim ya da bu bitsin, beni arafta bırakmasın istiyorum. O yüzden buradayız. Kardeşim de benimle birlikte.
Her zaman yanındayım canım.
Teşekkür ederim. Metin, ne olursun karşıma çık ve bana gerçekleri söyle. Gözlerimin içine bakarak beni sevip sevmediğini söylemeni istiyorum. Lütfen.
Metin ablam çok mutsuz, artık bize bir haber vermen lazım.
Geçmişte yaşadığınız normal bir anı beyninizde sadece bir yer bırakırken aşk acısı kalbinizde derin bir yara açabilir. Sevgi ve aşkla başlayan her anınızı kalbinizin derinliklerinde hissedersiniz. Yıllar geçse de, asırlar geçse de aşk duygunuz hiç değişmez. Aşık olduğunuz kişiye kızarsınız ama ona kinlenemezsiniz. Sadece tatlı birkaç söz duymak istersiniz. İçinizde anlatılmamış bir hikaye taşımaktan daha büyük bir yük yoktur. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Aslı Hanım.
Buyurun lütfen. Kimden ve neden bir şans istiyorsunuz?
Hayatımın aşkı, değer verdiğim sevgilimi, Metin'i aramak için geldim. Metin bir anda ortadan kayboldu.
Metin şu anda benim evimde kalıyor. Öyle şeyler olmuş ki yani nasıl anlatsam bilemiyorum.
Gerçekten ablan için mi buradasın?
Sen niye anlatıyorsun bu ilişkiyi? Ben yaşıyorum, sen mi yaşıyorsun?
Üçümüz yaşadık bu ilişkiyi.
Nasıl üçümüz yaşadık? Ne saçmalıyorsun ya?
Her anınızda ben vardım.
Söyleyemediğim, konuşamadığım bazı bir takım olaylar vardı.
Aralarında bir şey olduğunu şu an nasıl düşünmeyebilirim ya?
Sen nasıl benden şüphelenebilirsin ya?
Metin hata yaptı. Biraz Hande'nin kazdığı kuyuya düştü.
Şimdi bu masa yüzleşmek için çok doğru bir masa ve tam da zamanı. Bence bana anlattıklarınızı şimdi Gamze Hanım'a da anlatabilirsiniz.
Madem bir şey biliyorsun, iki aydır niye bekliyorsun? Ne oluyor?
Şimdi aslanım şöyle, benim ablam çok dertli. Ablam yaklaşık iki aydır...
Hande, müsaade edersen ben anlatmak istiyorum.
Se
Çünkü benim hikayem bu Aslı Hanım.
ee, ama tabii ben ona yardımcı olmak istiyorum.
Ben, lütfen Hande, ben hayatımın aşkı, gerçekten değer verdiğim sevgilimi, Metin'i aramak için geldim. Bizim çok güzel bir ilişkimiz vardı. Gerçekten aşk yaşıyorduk ve Metin bir anda ortadan kayboldu. Ve neden, niçin gittiğini de bilmiyorum. Onu buraya bulmak için geldim.
Yani biz Metin'e ulaşmak istiyoruz aslında.
Bir dakika, anlamadım. Metin kim, siz başvurdunuz, siz mi ula...
Ben başvurdum ablam için.
Benim, benim sevgilim.
Çünkü ablam çok üzgündü, eski sevgilisi.
Lütfen ben devam etmek istiyorum Hande. Çünkü şu an çok içerleniyorum. Hayatımın aşkı ortadan kayboldu. Ne düşüneceğim, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Yani ya Metin buraya gelecek, bana gerçekleri söyleyecek. Ben buradan ya onunla döneceğim, ayrılacağım ya da bu ilişki tamamen bitecek.
otuz dört yaşındayım. Yurt dışında uzun seneler çalıştım. Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Metin'le de sohbet ederken, konuşurken e, abi öyle şeyler olmuş ki yani hani nasıl anlatsam bilemiyorum. Metin şu anda benim evimde kalıyor. Yani ne yapacağını bilemez bir halde. Benim evde şu anda iki aydır kalıyor.
Biraz da ben anlatmak istiyorum. Çünkü kendisi çok üzgün olduğu için kendini haklı görüyor aslında bu konularda ama ben objektif bir tarafım. Ben hem Metin'le aram iyi hem ablamla aram iyi. İlişkilerinin çoğunda zaten ben bu işin içerisindeydim.
Bir dakika, bir dakika kızlar. Ben anlayamadım. Metin Bey sizin
Benim sevgilim.
Eski sevgilisi.
sevgiliniz. Eski sevgilisi.
Henüz ayrım, aramızda bir ayrılık konuşması olmadı.
İki aydır çocuk yok. Nasıl ayrılık konuşması olmadı?
Hande lütfen devam etmeye çalışıyorum burada. Metin iki aydır ortada yok ve biz ayrılık konuşması yapmadık. Metin birdenbire gitti ve beni terk etti. Yani benden ayrılmak istediği için mi yoksa gerçekten kaçmak istediği için mi, başına bir şey mi geldi? Bunun nedenini bilmiyorum ve bu şekilde gitti.
Yani hepimiz aslında Metin'i merak ediyoruz. Yani ben zaten bu ilişkinin içerisindeydim Aslı Hanım.
Siz neden merak ediyorsunuz onu anlayamadım.
Yani ablam bana gelip anlattı ilişkiyi. Ben zaten sonrasında her kavgalarında ablamın yanında olmak için Metin'le konuştum. Onlarla beraber devam ettim. Hatta beraber hediye bile almaya gittik kendisine. Ben zaten ablam için elinden geleni yapıyorum yani.
Gamze'yi de tanırım, Hande'yi de çok iyi tanırım. Hiç dedikodu etmek istemiyorum ama o Hande ablacım ablacım der ama işten pazarlıklıdır. Bunlar oldum olası hiç anlaşamazlar.
Hande Hanım, anlıyorum. Ablanızın duygusuna tercüman olmak istiyorsunuz. Ama bırakalım kendi hislerini, kendi duygularını kendisi bize bir anlatsın.
Evet, üzülüyorum ve ben de Metin'i merak ediyorum yani.
Lütfen bir sakin olun. İkinizi de dinleyeceğim. Buyurun Gamze Hanım, lütfen anlatın.
Biz Metin'le gerçekten gerçek bir aşk yaşıyorduk. Evlenmeyi düşünüyorduk. Çok güzel zamanlarımız geçti. Başına bir şey mi geldi yoksa başka bir şey mi oldu ortada bilmiyorum ve terk etti. Neden terk ettiğini öğrenmek istiyorum. Ve şu an karşıma geçsin. Gözlerimin içine baksın ve bana söylesin, neden gittiğini söylesin. Beni sevip sevmediğini söylesin. Benimle gerçekten evlenmek istiyor mu istemiyor mu? Bana bunu söylesin istiyorum. Ve ben arafta kalmak istemiyorum artık Aslı Hanım.
Peki bir gün uyandınız ve yok muydu sevgiliniz?
Bir gün uyandım ve yok. Hayır, arıyorum açmıyor. Mesaj atıyorum cevap vermiyor. Evinde yok.
Ve işin tuhaf tarafı ben de ulaşamıyorum.
Kardeşim ulaşmaya çalıştı.
İşin tuhaf tarafı siz de ulaşamıyor.
Evet.
Yani siz hep ulaşırdınız.
Yani tabii normalde eniştemle aram çok iyi. Her zaman bana cevap verirdi bir şekilde. Ama yani anlamadığım bir şekilde ben de ulaşamıyorum. Hani ablamdan sıkılmış olsa ya da farklı bir durum olsa anlarım ama yani ben de ulaşamıyorum işin tuhaf tarafı ve başına bir şey gelmesinden şüpheleniyorum ben de.
Hande. Hande lütfen. Ya Hande'nin bilmiyorum yani bana mı tuhaf geliyor? Hiç anlam veremiyorum ama sanki Metin'in benimle birlikte olmasını istemiyor gibi. Ya ben bunu hissediyorum.
Ya niye istemeyeyim? İstemesem seni düşünmesem buraya getirmezdim, tamam mı? Hala daha düşünmediğimi düşünemezsin.
Tamam, şimdi şöyle yapalım. Ben Metin Bey'in kim olduğunu, sizin hayatınıza nasıl girdiğini, biraz bizi geçmişe götürürseniz oraları bir
Evet.
Biz üniversitede tanıştık Aslı Hanım.
anlamak istiyorum.
İzin verirsen ben anlatayım.
Seni çok iyi anlıyorum, çok anlatmak istiyorsun ablanın duygularını. Fakat bırakalım Metin Bey'le ilişkisini o bize anlatsın. Ben ondan duymak istiyorum.
Peki tamam.
Lütfen Gamze Hanım.
Kusura bakmayın, öncelikle gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi.
Çok iyi anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Tamamlanmadınız, vedalaşamadınız ve bu sizi çok kaygılandırıyor.
Kesinlikle.
Buyurun lütfen.
Beni arafta bırakmasaydı belki ben bu şekilde hissetmezdim. Kendimi kötü hissetmezdim ama biz Metin'le o kadar güzel bir aşk yaşadık ki. Biz aslında aynı üniversiteden mezun olduk.
Ben de onlarla beraberdim aynı üniversitede.
Bizden çok çok sonra, biz mezun olduktan sonra aramızda üç sene olduğu için biz Metin'le aynı üniversitedeydik ama üniversite zamanlarında hiç konuşmadık, flörtleşmedik, birbirimizi tanımıyorduk. Mezuniyet pikniğimiz oldu bizim okulda. Ee, o zaman Metin'in kırmızı spor bir arabası vardı. O şekilde pikniğe gelmiş ve tüm kızların gözü Metin'in üstündeydi açıkçası.
Yani hepimiz arabasını gördük, şahsen çok güzeldi.
Ben devam edebilir miyim Hande'cim?
Zaten bütün okul ona aşıktı, hayrandı.
Sen neden sürekli benim lafımı atlıyorsun anlamıyorum Hande. Şu an burada sorunumu, derdimi anlatmaya çalışıyorum ya.
Çok çünkü şu anda ağlayarak anlatıyorsun ve duygularına iniyorsun.
Tabii ki ağlarım.
Ben ama size olayları daha yüzeysel, size anlayabileceğiniz şekilde anlatmak
Hande, lütfen şu an.
Hande Hanım, ben Gamze Hanım'dan bu hikayenin başını bir öğrenmek istiyorum.
istiyorum.
Lütfen.
Kendisi başına giremedi ki bir türlü ağlamaktan.
Hande seviyorum, aşığım, ne yapabilirim şu an?
Tamam da ablacığım zaten doğru düzgün anlatalım ki Aslanım da bize bir çözüm bulsun.
Nasıl gülmemi bekleyebilirsin benden?
Ben anlatayım.
Şu an doğru düzgün anlatmaya çalışıyorum. Sen niye anlatıyorsun? Bu İlişkiyi ben yaşıyorum, sen mi yaşıyorsun?
Üçümüz yaşadık bu ilişkiyi.
Nasıl üçümüz yaşadık? Ne saçmalıyorsun ya?
Her anınızda ben vardım.
Evet, her anımızda sen bittin. Bu ilişkiyi doğru düzgün yaşamamıza belki de müsaade etmeyen sensin.
O zaman sokmasaydın sen de ilişkini abla bu kadar.
Sen kendin dahil olmak istedin ve şu an izin verirsen sorunumu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam ablacığım, anlat.
Uzaktan bir bakışmamız oldu. Daha sonra sosyal medyadan biz konuşmaya başladık. Ve o bir ay içerisinde bana yazdığı mesajlardan ben ona aşık oldum. Ya size bu aşkı tarif edemem. Benim onu görünce bile ellerim, ayaklarım yani zangır zangır titriyor. Ayaklarım yerden kesiliyor. Nefes aldığımı hissetmiyorum bile.
Canım ablam.
Aşkın kapınızı ne zaman çalacağını bilemezsiniz. Belki de hayatta planlamadığınız şeylerden birisi de aşkın kendisidir. Kim bilir? Aşk çoğu zaman planlanmaz. Bir anda başlar. Kontrol etmeye çalıştığınız duygular bir anda isyan eder. Yüksek hızda akan bir nehre atlarsınız ve orada kendi başınıza değişik şeyler yaşarsınız. Yüzmeyi ne kadar iyi bilirseniz bilin, bu aşk nehrinde kontrol duygularınızdadır. Kırmızı bir spor arabadan bahsettiniz.
Evet.
Sizi etkilemiş görüntüsünden bahsettiniz erkek arkadaşınızın.
Evet.
Siz o sırada orada mıydınız?
Tabii ablam beni de götürdü oraya. Ben de sonuçta aynı okulda okuyorum.
Gelmek istediği için götürdüm.
Ablam beni götürmek istemeseydi götürmezdi. Ee, oraya gittik. İşte mangal partileri, onlar bunlar. Ama mekanda bir eksik var. Bir kırmızı spor arabayla Metin geldi. Eniştem yani.
Ya Metin'den neden bu kadar can alıcı bir şekilde bahsettiğini de anlamadım.
Çok mu düşkün
Ablacığım, senin değer verdiğin
Çok fazla düşkün.
eniştesine?
insana ben de değer veriyorum.
Lütfen, lütfen.
Sen e, çok mu düşkünsün eniştene? Nasıl bir ilişki var aranızda?
Tabii sonuç olarak ablamın mutlu olmasını istiyorum.
Ben orayı da anlayamadım.
Yani ben ablamın mutlu olduğu insana ben de mutluyum.
Hande, sen,
Ablamın değer verdiği insana ben de değer veriyorum. Niye vermeyeyim ki?
Hande sen benim mutlu olmamı istesen şu an benim ağlamamla bile alay konusu yaparak niye ağlıyorsun diye bahsediyorsun.
Ya
Bunu yapamazsın. Şu an duygularımı çok derin bir şekilde yaşıyorum ve sevdiğim adam iki aydan beri ortada yok. Ve izin verirsen sorunumu anlatmaya devam etmek istiyorum.
tamam da ablacığım zaten bulmak için geldik buraya.
Tamam, müsaade edersen ben konuşayım. Çünkü bu ilişkiyi ben yaşıyorum, sen yaşamıyorsun. Biz sosyal medya üzerinden konuşmaya devam ettik. Daha sonra biz buluştuk, çok güzel vakit geçirdik. Ee, birlikte tatile gittik. O tatil bizim için gerçekten nasıl anlatabilirim?
Gözde çocuğumuz sevgilisine tatile gitti. Beni şuradan şuraya yollamazlar.
Sence şu an konumuz bu mu Hande?
Annenler ve babanlardan mı bahsediyorsun?
Evet evet.
Ayrımcılık yaptıklarını mı düşünüyorsun?
Aramızda böyle bir şey olduğunu düşünüyor. Annemle babamın bizi gerçekten ayırdığını düşünüyor. Annemle babam bizim en iyi şekilde eğitim almamız, en iyi şekilde hayatımızı sürdürebilmemiz için gerçekten çok fedakarlık gösterdi. Bizi çok iyi yetiştirdiler. Ama nedense Hande kendi hayatını kendi başına kurmak istedi ve bizim ailemizin kendi kurallarının dışına çıkmak istedi. Yani sanki hep çok ayrı dünyaların insanıymışız gibi davranıyor.
Valla Metin Gamze aşık mı diye soracak olursanız bence kesinlikle aşık. İşi karıştıran biraz Hande. Birazcık böyle ortalığı karıştırıyor. Metin hata yaptı ama hatasının da farkında. Biraz Hande'nin kazdığı kuyuya düştü.